Bak.
Daha havaya.
Baba.
Daha havaya.
Daha mı havaya?
Daha havaya.
Veya sen benden daha çok havaya çıkamazsın.
Seni sallayayım mı? İstiyor musun sallamak?
Baba bana baksana.
Sıkı tutun sakın, sıkı tutun, alacağım seni.
Baba bana baksana.
Düşeceksin, şuradan sıkı tutun. Alayım mı seni? Tutayım mı? Korkuyor musun? Sıkı tutun. Sen şuradan sıkı tutun. Götüreceğim oraya, götüreceğim.
Baba baba.
Benjamin sen ne yaptın bu kadar? Sıkı tutun sıkı.
Baba hadi beni salla.
Dur sallayacağım bir dakika. Naci sakın korkma.
Hadi.
Naci bırakma ellerini, tut ellerini lütfen. Ellerini tut, düşersin. Naci ellerini tut oradan.
Baba hadi.
Bir dakika kızım, bir dakika. Tut ellerini, ben alacağım seni, alacağım.
Baba bana bak.
Gel.
Baba bak.
Gel sen gel. Gel seni alayım gel. Sen sevme gel.
Baba bak bana. Baba baksana beni.
Baba hadi salla.
Ablanı sallayalım mı?
Baba bak bana.
Gel. Nasıl sallayacağız?
Baba.
Of, ayağını çarptı çocuk.
Baba.
Hadi.
Bak beni.
Nasıl sallayacağız?
Hadi.
Nasıl sallayacağız? Sen şu ablanı itekle.
Baba. Baba
Daha
Şöyle.
bak bana. Baba bak.
Daha
Ben bunları bırakıp geleyim bari.
Baksana sen bana taraf.
Sallayamıyoruz daha fazla. Ah Leyla ancak bu kadar sallıyoruz.
Hadi. O zaman o bebeği bırak.
Nereye bırakayım ben bunu?
Veya sen de benim de bak istiyorsan benim
Oo, kafasını çarptı.
Buraya düş.
Ah, yani.
Tamam Ayşe, özür dilerim.
Baba bana bak.
Özür dilerim Ayşe.
Sorma.
Naci oturacak mısın orada ablanla beraber?
Dur nereden çıkacağım?
Ne yapayım?